Herobrine. Gelmiş geçmiş en büyük internet efsanelerinden biri. Bu zamana kadar binlerce kişi bu varlığı araştırdı. Binlerce kişi bu varlık hakkında videolar çekti. Birçok kişi Herobrine'ın bir kodlama hatası olarak oyuna eklendiğini söylüyor. Ama Mojang bu varlık hakkında hiçbir zaman açıklama yapmadı ve bu varlık her zaman gizemini korudu. Ta ki bugüne kadar. Bugün size yeni alternatif Herobrine'dan bahsedeceğim. Evet, doğru duydunuz. İkinci bir Herobrine. Bundan 2 ay önce Reddit'te Proud Jaguar 696 adında bir kullanıcı şöyle bir yazı paylaştı.
Birkaç yıl önce Ender ejderhasını nasıl yeneceğimi bulmak istedim ve süreç boyunca yolculuğumu kaydetmeye karar verdim. Birkaç yıl önce videoları tekrar buldum ve YouTube kanalıma yüklemeye karar verdim.
Ayrıyetten bir YouTube kanalı var. Simon_12. YouTube kanalına girdiğimizde sadece 2 adet video olduğunu görüyoruz. İlk videoyla başlayalım. Videoya girdiğimizde ilk fark ettiğimiz şey masaüstünü görüyor olmamız. Tarih 2017. Oyuna baktığımızda Simon'ı bir madendeyken görüyoruz. Fakat Simon biraz tuhaf hareket ediyor. Normal bir şekilde ilerlemesi gerekirken sürekli arkasına bakıyor. Sanki bir şey onu takip ediyormuş gibi. Ardından Simon bizlere bir şey yazıyor.
Merhaba, ben Simon ve Ender ejderhasını yendiğim videoya hoş geldiniz. Bir daha eşyalarımı Nether'da kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden elmas bir zırh yapmak istiyorum.
Burada önemli olan şey yazdığı yazı değil, masaüstü arka planı. Fotoğrafta Simon'ı büyük ihtimalle arkadaşıyla Minecraft'ta çekilmiş bir fotoğrafını görüyoruz. Arkadaşının ismi XXAngelo XX322. Bu ismi unutmayın. Sonrasında Simon elmas arayışına çıkıyor. Herkesin bildiği strip mining tekniği ile duvarları kazarken garip bir şekilde boşluklara rast geliyor. Ki Minecraft dünya oluşumunda böyle boşluklar görmek imkansızdır. Biri muhtemelen o boşlukları oraya koymuş olmalı. Daha doğrusu kazmış. Ve yine Simon kazmaya devam ederken sürekli arkasına bakıyor. Sanki cidden birinin onu takip edip etmediğini kontrol eder gibi. Videoda devam ettiğimizde Simon kazdığı koridorun sonuna bakıyor ve kala kalıyor. Sonra bu garip bozulmalar meydana geliyor ve başka bir sahneye atlıyoruz. Burada Simon bize havalı bir yöntem bulduğundan ve tek bulduğu şeyin demir ve bu boşluklar olduğundan bahsediyor. Sonrasında bunlar yaşanıyor. Duydunuz mu? Bir daha izleyin. Simon oradaki blokları kırarken sağ tarafından başka birinin blok kırma sesi daha geliyor. Sesin geldiği yere doğru gittiğinde daha önce orada olmayan bir delik görüyoruz. Buranın görselini alıp parlaklığı arttırdığımızda büyük bir mağara ve iki büyük kolon görüyoruz.
Aniden birkaç blok kırma sesi daha duyuyoruz ve Simon korku dolu bir şekilde mağaradan çıkmaya çalışıyor. Çıktığında mağaranın girişini kapatıp etrafına baktığında bütün ağaçlarının yapraklarının gitmiş olduğunu görüyor. Herobrine'ın şu an ekrana koyduğum örneklerdeki gibi ağaçların yapraklarını yok ettiğini biliyoruz. Simon evine kaçıyor ve kendini odanın köşesine kapatıyor ve oyundan çıkıyor. Videoda herhangi bir açıklama, altyazı, herhangi bir şey yok. Tek ipucumuz videonun kayıt edildiği masa üstünde gözüken tarih. 30 Ekim 2017. İkinci videoya girdiğimizde Simon bize
Artık yatağımın altına bakmak istemiyorum.
yazıyor. Biraz garip. Simon yine bize bir şeyler yazıyor.
Elmas toplayamadım ama büyü masası yapmak yerine oltayla kitap düşürmeye çalışıyordum. İzlediğim bir videoda kitap düşürmek uzun sürebiliyor diyor ama uzun süre sonra tutabiliyormuşuz. Biraz sıkıcı ama balıkçı bir arkadaşım var.
Diyerek yanındaki heykelden bahsediyor. Sonrasında iyi bir şeyler bulunca geri döneceğim diyor ve video kesiliyor. Geri geldiğinde bize daha iyi bir olta bulduğundan bahsediyor. Ve bir şekilde arkasından zombi pigmen geliyor. İşin garip yanı videoda gördüğümüz Nether portalından gelmiyor. Başka bir yönden geliyor. Ki zaten portaldan gelemez çünkü portal aktif değil. Simon Pigman'in geldiği yere biraz göz gezdiriyor fakat hiçbir şey bulamıyor. Gece oluyor ve Simon tekrar balığa çıkıyor. Oltasını suya atıyor ama minik bir sorun var. Attığı olta görünmez bir canlıya takılıyor. Bunu Simon da fark ediyor ve oltasını hiç çekmeden oradan uzaklaşıyor. Sonrasında oltanın gökyüzüne doğru havalandığına şahit oluyoruz. Simon korkmuş bir şekilde evine gidiyor ve olta bir anda yerin altına doğru dalışa geçiyor. Simon bunun heykelden dolayı olabileceğini söylüyor. Ama kesinlikle heykelden dolayı değil. Çukurun yanına gidiyor, aşağıya bakıyor ve bir zombi arkasından gelip Simon'ı aşağıya atıyor. Bunlar neden yaşanıyor ya da Simon neden öylece oyundan çıkıp yeni bir dünya oluşturmuyor? Daha çok fazla soru var ama bir yerden başlamak gerek. İlk olarak Simon neden yatağının altına bakmak istemiyor? Videoda gördüğümüzde Simon yatağının altını taşla kapatmış. Daha önceden topraktı. Ya da öyle miydi? Şimdi size izlettiğim kısımda ne gördüğünüzü söyleyin. Herobrine. Ama sanki Herobrine gibi durmuyor. O şey her neyse Simon kayıtları izlediğinde görmüş olmalı ve bir daha onu izleyememesi için yatağının altını kapatmış. Son videoda başka hiçbir şey yok. Altyazılar dışında. Videoda altyazı var ve açtığımızda hiçbir şey yazmıyor. Ta ki Burada böyle anlamsız harfler ve yazılar görüyoruz. Bu bir şifreleme yöntemi ya da bir mesaj değil. Videoyu 1-2 saniye daha ileri attığımızda tam düştüğü esnada duvarda asılı bir tabela görüyoruz. Ama ne kadar uğraşsam da ne yazdığını öğrenemedim. Şimdi hikayemizin başına dönelim. Reddit sayfasına. Proud Jaguar 696'nın profiline girdiğimizde bir adet paylaşımdan başka hiçbir şey yok gibi duruyor. Ama profilin açıklama kısmında şöyle bir yazı yazıyor. Bu ne mi? Bu bir YouTube oynatma listesi ve bununla son videoda gördüğümüz yazıyı birleştirdiğimizde bizi buraya, Simon adında bir oynatma listesine gönderiyor. İlk videodan başlayalım. Birthday. Videonun ilk başında farklı bir sekans görüyoruz. İlk olarak bu yapı tam olarak ne bilmiyorum ama Herobrine'ı çağırmak için kullandığımız yapıya çok benzer bir yapı. Ama Herobrine için değil ve bu yapıyı yaptıktan hemen sonra ilk videoda gördüğümüz bozulmalar gerçekleşiyor. Bu bozulmalardan sonra normal videoya geçtiğimizde Bandicam yazısı da geri geldi. Yani şu anda Simon oynuyor ama ilk baştaki sekansta göremedik. Belli ki ilk başta oynayan kişi Simon değildi. Simon videoya girdiğinde chatten bizimle konuşup şunları söylüyor.
Selam arkadaşlar, ben Simon. Ejderhayı yendiğim seriye hoş geldiniz. Bu seride normal Minecraft oynayacağım ama büyük bir değişiklikle. Ejderhayı yenmem gerek. Daha önce hiç yapmadığım için nasıl yapacağım bilmiyorum. Bana yardım etmek için yorum bırakıp küçük ipuçları ve püf noktalardan bahsedebilirsiniz.
Sonrasında YouTube'da bir dupe glitch, yani kopyalama hilesi bulduğundan bahsediyor. Bu dupe glitch'i anlatmayacağım, zaten bir zamanlar bunu hepimiz yaptık. Simon da bunu deniyor fakat olmuyor. Sonra video kesiliyor. Simon madene iniyor ve tekrar yüzeye çıkıyor. Ve sonrasında bunu yazıyor.
Bu YouTube'da bulduğumuz taktik bize bedava elmas verecek.
Herhangi bir bug ya da glitch yerine bedava elmas verecek yazıyor. Ve işin garip yanı şu. This is one we found. Bizim bulduğumuz. Biz özneli bir cümle kullanıyor ama ilk bulduğu dupe glitch'ten bahsederken ben buldum demişti. Ki bu bulduğu her neyse biri bulmasına yardım etmiş olmalı. Simon bu yapıyı yapmaya başladığında aslında videonun başında gördüğümüz yapının aynısını yapmaya başladığını görüyoruz. Ve son bloğu koyduğunda video kesiliyor. Bu yaptığı yapı normal Herobrine çağırma ayinine dediğim gibi çok benziyor ama hala ne olduğunu bilemiyoruz. Sıradaki videoya geçtiğimizde Simon'ı kazı yaparken görüyoruz. Fakat birinin daha blok kırma sesini duyuyoruz. Ve burada ilk defa Simon'ın arkadaşı Angelo ile karşılaşıyoruz. Burada Angelo ve Simon'ın konuşmalarından hangimiz daha önce elmas bulacak gibisinden bir yarışma yaptıklarını anlıyoruz. İlk elması bulduklarında Angelo garip bir şekilde zorla Simon'dan önce elmasları alıyor. Ve açıkçası Simon buna biraz kızıyor. Tekrardan kazmaya devam ettiklerinde Simon bir mineshaft buluyor ve Angelo'dan önce iyi itemları toplamak için koşuyor. Fakat bir çukura düşüyor. Sonra Angelo onun çıkışını blokla kapatıyor ve burada video kesiliyor. Video devam ettiğinde Simon bir mağara sesinden korkuyor ve video yine orada bitiyor. Bu videoda pek anormal bir şey yok ama bu video sayesinde Angelo'yu biraz daha iyi tanıyabiliriz. Simon ile aralarında geçen konuşmalardan Angelo ile yakın arkadaş olduklarını, hatta aynı okula gittiklerini öğrenebiliyoruz. Ve Simon'un önceki videoda yaptığı yapı hakkında konuşurken biz diyerek bahsettiği kişi büyük ihtimalle Angelo. Ve videonun başındaki bulduğu şeyi büyük ihtimalle Simon'la dalga geçmek için söyledi ama olacaklardan habersizdi. Bir sonraki videoyu izlediğimizde Simon'un evini yapmaya başladığını görüyoruz. Bu videoda bir tek garip şey var. Onun dışında Simon madene gidiyor, canavarlarla savaşıyor ve Nether'a gidip evi için biraz glowstone topluyor. Kendisine bir lamba yapıp yatağının başına koyuyor. Fakat perspektif değiştirdiğinde bir anda lamba kayboluyor. Buna şaşırıyor ve video bitiyor. Ama bir saniye. Video tam kapanmadan önce Angelo bir şey yazıyor. Burada bir gariplik var. Angelo Simon'un dünyasında mı? Videonun başından gördüğümüz kadarıyla Simon tek oyunculu dünyada ve Angelo'nun bu dünyada olabilmesi biraz garip. Yazdığı şey ise Where am I? Neredeyim ben? Şu ana kadar 5 adet video izledik ve eğer ilk izlediğimiz iki video ve şu an izlediğimiz videoyu kronolojik olarak sıralarsak daha anlamlı hale geliyorlar. Zaten oynatma listesinde de bu şekilde sıralılar. Aslında Birthday videosu ilk video. Zaten Simon ilk videoda o garip yapıyı kurduğu için şu anda arkadaşını kaybetti ve onu kurtarması gerek. Bir sonraki video en son kaldığımız yerden, Angelo'nun mesajı attığı yerden devam ediyor. Simon mesaj yazarken Angelo'nun da mesajını görüyoruz. Yani Simon hiç dünyadan çıkmamış. Simon, selam YouTube, İnsanlar sizin oynadığınız tek oyunculu dünyalara girebilir mi diye bir şey yazıyor. Ama bir farkla. Bu zamana kadar Simon yazdığı her şeyi enter basıp yazardı. Ama bu sefer bunu chat'e atmıyor. Çünkü bir şeyin ya da birinin onlarla birlikte bu dünyada olduğunu biliyor ve temkinli olmaya çalışıyor. Ve how are you here? Sen nasıl burada olabiliyorsun yazıyor. Fakat herhangi bir cevap alamıyor. Sonrasında Simon Nether'a gidiyor ve Nether'a gittikten sonra başka bir portala daha girip ilk yaptığı evin yanına gidiyor. En azından artık bütün bu yaşanan olayların hepsinin tek bir dünyada yaşandığından eminiz. Simon evine geldiğinde önce bir chest'in içine bakıyor fakat sonra çok garip bir şey fark ediyor. Dünyanın belki de en altına kadar kazılmış bir çukur ve hemen de yatağın altında. Simon korkmuş bir şekilde orayı kapatıyor ve evi Ateşe veriyor. Büyük ihtimalle bu çukur Simon'a daha önceden yatağının altında gördüğü o şeyi hatırlatıyor. Ve buradaki çukuru da görünce anlıyoruz ki Simon uzun süredir o yaratık tarafından takip ediliyor. Simon tekrardan portaldan geçip evine gidiyor. Kendini korumak için yayını çekiyor ve evindeki odaya ilerlerken bir anda chatte bir mesaj görüyoruz. Angelo, there is something here. Ve biraz sonrasında da Dark. Angelo nerede olabilir? Belki bu videodan bir ipucu bulabiliriz. Orada bir şey var ve karanlık. Karanlık kelimesi sanki bize bir şeyler hatırlatıyor. Karanlık bir yeri. Belki de karanlık bir çukurun en dibini. Video Simon'un ölüm ekranı ile başlıyor. Yerdeki elmas kazma ve balıklardan bu videonun Simon çukura düştükten hemen sonrası olduğunu görüyoruz. Ve ekranda yüksek bir yerden düştü yazıyor. Ve bu da bunu kanıtlıyor. Bildiğiniz üzere Minecraft'ta öldükten sonra en son yatağınız neredeyse orada uyanırsınız. Yatağınız olmasa bile dünyaya ilk nerede spawn olduysanız orada uyanırsınız. Ama Simon burada. Az önce öldüğü çukurun içinde uyanıyor. Ama durun, dahası var. Simon burada uyandıysa eşyaları nerede? Öldüğünde eşyalarının orada olduğunu biliyorduk ve bu kadar kısa bir süre içinde nasıl bütün eşyalar kaybolabiliyor bilmiyorum. Simon etrafını incelediğinde burası bize biraz tanıdık geliyor. İlk izlediğimiz videodaki kazılmış alana çok benziyor. Ama tek fark bu sefer etrafta daha fazla kolon var. Sonrasında Simon yerde taşlar olduğunu fark ediyor ve taşlar onu bir yere götürüyor. Takip ettiğinde hiçbir şey bulamıyor. Sonra geri dönmeye çalışıyor fakat geldiği yeri bulamıyor. Bir anlığına yağmur sesi duyuyoruz burada. Bu da demek oluyor ki bu alternatif Herobrine deliğin üstünü kapatmış. Simon etrafta dolaştıkça ekranın köşesinde birini görüyor. Parlaklığı arttırdığımızda daha net gözüküyor. Kolonun arkasına baktığında o kişi her kimse yok oluyor. Sonrasında farklı bir şey Simon'ın dikkatini çekiyor. Tabelada "Simon says build a base, build it bigger" yazıyor. Simon diyor ki bir base inşa et, büyük inşa et. Ama Simon pek umursamadan tabelayı kırıyor. Etrafta biraz daha gezindiğinde bir tabela daha buluyor. Bu seferki biraz ürkütücü. Simon says breaking signs. Simon diyor ki tabela kırmak mı? Bu demek oluyor ki bu alternatif Herobrine şu anda Simon'ı izliyor. Belki de kolunun arkasında gördüğümüz şey tam da kendisiydi. Ve Simon bunu da umursamayıp tabelayı kırıyor. Ve tam da tabelayı kırdıktan sonra arkasına döndüğünde bir tabela ile daha karşılaşıyor. Simon says break everything. Simon diyor ki her şeyi kır. Diğer tabelalardaki mesajlarla bunu kıyaslarsak bunun daha ciddi bir dille yazıldığını görüyoruz. Simon galiba hatasını anlamış olacak ki bu tabelayı kırmadan gidiyor. Devam ettikçe yine kolunun arkasından birinin kollarını ve bacaklarını görüyoruz. Fakat yine bakmaya gittiğinde kimseyi bulamıyor. Ve sonrasında bu rahatsız edici görüntüleri görüyoruz.
Simon korkup kendisini taşlarla kapatmaya çalışırken tam da gözlerinin önünde biri tabela yerleştiriyor. Tabelada Simon says my base is my bedroom. Simon diyor ki benim evim yatak odam. Simon ilerledikçe sonunda Angelo bir şey yazıyor. Galiba ismini görüyorum. Simon geri geri yürürken kendini bir anda bir mineshaft'te buluyor. Geldiği yolu kapatıyor ve video burada bitiyor. Şimdi videoyu baştan aşağı bir yorumlayalım. Öncelikle tabelalarda sürekli Simon Says yazıyor. Simon diyor ki. Bu bildiğimiz Simon Says oyunu ile bağlantılı olabilir mi? Ya da yazan yazılar Build a base, build it bigger. Bu Simon'ın daha önceden evini küçük yapması ve sonradan büyük hale getirmesine bir gönderme olabilir. Çünkü Simon bir sahnede tabelayı kırdığında başka bir tabelada tabela kırması ile ilgili bir mesaj gördü. Bu da alternatif Herobrine'ın Simon'ın yaptığı şeyleri ona söyleyerek onu izlediğini açıkça belli etmesi demektir. Yani Simon yaptığı şeyleri söylüyorsa build a base, build it bigger cümlesi ise bu alternatif Herobrine'ın Simon'ı ilk evini inşa ettiğinden beri takip ediyor olması anlamına gelir. Simon says. Neden her cümle bununla başlıyor bilmiyorum ama bildiğiniz üzere İngilizce'de kelimenin ikinci halleri daha önceden söylenmiş şeyler için kullanılır. Acaba burada da Simon says değil de Simon said olarak değiştirdiğimizde acaba bunlar Simon'ın daha önceden söylediği şeyler olabilir mi? Ama yine de yeterli bir kanıtımız olmadığı için bunu da bilemiyoruz. Ayrıca Simon videonun sonunda kendini bir mineshaft'e kapatıyor. Eğer dikkatli bakarsak bu mineshaft Angelo ile maden yaptıkları mineshaft ile aynı. Ama şimdi bir sonraki videoya geçmemiz gerek. Trick. Video en son kaldığımız yerden devam ediyor. Mineshaft'ten. Simon buradan çıkabilmek için etraftaki tahtaları toplayıp kendine bir kazma yapıyor ve yukarıya doğru kazmaya başlıyor. Kazdığı esnada bir ses duyuyor. Arkasına baktığında bir taş koyulduğunu görüyor. Hemen orayı kapatıp kazmaya tekrardan devam ediyor. Sonunda yüzeye çıkıp evine varıyor. Fakat bir sorun var. Evi olması gerektiğinden daha büyük. Önceki video ile kıyasladığımızda büyük bir farklılık var. İçeriye girdiğinde evin birçok katmanıyla karşılaşıyoruz. Ve ilk defa Simon'ın videodan sonra videoya yazı eklediğini görüyoruz. Yazılarda şunları söylüyor.
Dünyayı terk etmek istiyorum ama ejderha, buna ejderhayı yenmek dedim.
Sonrasında yine rahatsız edici bir sahne ile karşılaşıyoruz.
Şimdi Simon'ın seçimlerini ve yazdığı şeyleri bir gözden geçirelim. Öncelikle kendini neden böyle bir durumla karşı karşıya bırakırsın ki? Kolay bir şekilde oyundan çıkıp yeni bir dünya başlatıp mutlu mesut oyunu oynayabilirsin. Aslında Simon da çıkmak istiyor ama onu bu dünyaya, yani bu kayıt dosyasına bağlayan bir şey var. Ejderha. Simon çıkmak istiyor ama ejderhayı da öldürmek istiyor. Çünkü hayatı boyunca hiç bu kadar ilerleme kat edememişti ve bu ilerlemeyi kaybetmemek için çıkmak istemiyor. Zaten bunu yazdığı şeylerden anlayabilirsiniz. Sıradaki videoya geçtiğimizde Simon Angelo ile beraber oynuyor. Ama bu videoda nasıl Angelo var diye sorar gibisiniz. Çünkü en son Angelo o garip yaratık tarafından kaçırılmıştı. Bu video Ekim'in 7'sinde çekilmiş. Yani Simon'ın Birthday videosundan da önce. Yani bu videoda oynadıkları dünya Simon'ın Birthday videosunda oynadığı dünya değil. Angelo ile daha önceden oynadıkları bir dünya. Videoya baktığımızda Ender gözlerini takip ediyorlar. Belli ki Stronghold'u arıyorlar. End'e gitmek için. Stronghold'a geldiklerinde Angelo'nun davranışlarında bir gariplik olmaya başlıyor. Angelo sürekli Simon'dan uzaklaşmaya, yalnız kalmaya çalışıyor gibi. En nihayetinde kendini kaybettiriyor ve Simon kendi başına portal odasını aramaya koyuluyor. Portal odasını bulduğunda Angelo'yu da buluyor. Angelo yere bir tabela koyuyor ve "İyi ki doğdun aptal" yazıyor. Tabii ki aptal arkadaşça söylenen bir kelime. Ve sonrasında doğum günü hediyesi namına bir adet elmas blok koyuyor. Ve video burada bitiyor. Bu video şu ana kadar izlediğimiz bütün videolardan daha garip. Çünkü bir düşünelim. Simon daha önce hiç Minecraft'ı bitirmediğini söyledi. Hatta Minecraft'ı bitirebilmek için bu alternatif Herobrine'ın da içinde olduğu dünyayı silip yeni bir dünya başlatmadı. Peki neden? Bize yalan mı söylüyordu? Fark ettiğiniz üzere Simon'da sadece 2 adet Ender gözü var. Ki portalı açmak için yeterli değil. Diyelim ki geri kalanlar Angelo'da. Peki neden Simon yalan söyleme ihtiyacı duydu? Bu videonun en garip kısımlarından biri de Simon tam elmas bloğunu kırarken yaşanan bozulmalar. Bunu birkaç videoda daha gördük. İlk videoda bir anlığın arkasına bakarken, sonra bu garip yaratık blok kırdığı sahnede, Birthday videosunun başındaki kısmında ve Simon bu yapıyı inşa ettiğinde. Tamam. Bütün bu yaşanan olaylarda alternatif Herobrine'ın bir katkısı var. Çünkü hepsinde bu yaratıkla karşılaşıyor. Peki burada neden bozulma gerçekleşiyor? Alt tarafı Angelo arkadaşının doğum gününü kutladı ve ona doğum günü hediyesi verdi. Şu an neden olduğunu bilmiyorum ama son iki videomuz kaldı. Bence sona yaklaşıyoruz. Simon'ı bu videoda tek başına bir şekilde Stronghold'u ararken buluyoruz. Ve fark edeceğiniz üzere aynı dünya. Fakat Simon Stronghold'a geldiğinde tekrardan başarım alıyor. Bu demek oluyor ki bu dünya başka bir save. Simon End'e gittiğinde bu garip anlar yaşanıyor.
Ender ejderhası bir anda garip bir şekilde yok oluyor ve video da burada bitiyor. Bir sonraki videoya geçtiğimizde video tam da kaldığımız yerden devam ediyor. Ve End adasının ortasındaki katman kayası portal bir anda yok oluyor. Sonra adanın yüzeyinde hava boşlukları oluşmaya başlıyor ve ada yavaş yavaş yok oluyor. Simon obsidyen kulelerden birine tırmanıyor ve çaresizce etrafı izliyor. Sonra kuleler de yok olmaya başlıyor. Bütün kuleler yok olduğunda oyuna Angelo da giriyor. Simon Angelo'ya bu olanları görüyor musun diye soruyor fakat Angelo cevap vermiyor. Öylece Simon'a bakıyor ve sonrasında bu yaşanıyor. Neden Angelo garip davranıyor ve Simon'a cevap vermiyor? Simon oyundan çıktığında çöp kutusuna bir şey sürüklediğini görüyoruz. Ne olduğunu maalesef şu anlık bilemiyoruz. Sonraki sahnede Simon bir server'a katılıyor. Ve serverda Angelo da var. Bu video büyük ihtimalle yaşanan onca şeyden sonra oynadıkları server. Chat'te bir şeyler konuşuyorlar fakat ne konuştuklarını pek anlamıyoruz. Sonra Angelo şöyle bir şeyler söylüyor.
Bana attığın videoları gördüm. Sana inanmadığım için özür dilerim.
Büyük ihtimalle burada Angelo'nun bahsettiği videolar Simon'ın o garip varlıkla karşılaştığı videolar. Angelo belki de videoları yani kanıtları görene kadar inanmamıştı. Simon sonrasında
O olanlardan sonra hiç kötü bir şey yaşamadım.
yazıyor. Angelo bunu kutlamalıyız diyor ve birkaç havai fişek çıkartıp bunları ateşliyorlar. Ve Simon bunları ateşlerken mutlu yıllar diyor. Bu da demek oluyor ki bu video cidden yaşanan onca şeyden sonra çekiliyor ve 2018 yılına giriyorlar. Sonrasında Simon ve Angelo arasında garip bir konuşma dönüyor. Bana verdiğin lamba bozuldu, yatağımın yanında olan.
Hangi lamba?
Sonrasında video yine orada kesiliyor ve masa üstünü görüyoruz. Çöp kutusu açık bir şekilde. İçinde ise bir dosya var. Beating the Ender Dragon. Bu Simon ile Angelo'nun o varlıkla karşılaştıkları dünya. Ve Simon onu yeniden bilgisayarına yüklüyor. Video başladığında Simon ve Angelo büyük ihtimalle bir parti ya da kutlama hakkında konuşuyorlardı. Ve Simon, Angelo'nun ona bir lamba aldığından ve lambanın bozulduğundan bahsediyor. Ama Angelo bunu hatırlamıyor. Simon'ın hatırlaması için Angelo'ya lambanın nerede durduğunu bile söylüyor. Yatağının başında. İlk videolarda Simon'ın yatağının başına koyduğu lamba. Yani bu da demek oluyor ki Simon gerçek hayattaki evini referans alarak Minecraft'taki evini inşa ediyor. Yani Simon'ın base'i aslında onun yatak odası. Tanıdık geldi mi? My base is my bedroom. Nasıl oluyor da bu varlık Simon'ın gerçek hayattaki evini bilebiliyor?
Ya da Simon neden korku dolu bir şekilde sildiği bu dünyayı tekrar yüklüyor? Ya da Simon ile Angelo Stronghold'a gittiklerinde neden sadece Simon başarım alırken Angelo almıyor? Tabii Angelo'nun başarım almamasının asıl sebebi Simon'a sürpriz yapmak için daha önceden buraya gelmesiydi. Değil mi? Hatırlıyor musunuz? Neden tam bu sahnede video bozuluyor demiştim. Çünkü bu sahnede diğer sahnelerde olduğu gibi o garip varlıkla karşılaşmıyoruz ama yine de görüntü bozuluyor. Çünkü biraz daha dikkatli izlememiz gerekiyor. Ben bu zamana kadar End portalının yanında öyle alelade duran bir tahta görmedim. Ve ne gariptir ki bu tahta ilk videolarda gördüğümüz tahtanın birebir aynısı. Buraya Angelo daha önceden gelip neden böyle bir yapı inşa etme ihtiyacı duydu ki? Özellikle Angelo'nun bu yapıyı yapma fikrini Simon'a verip bütün bu olanlara sebep olduğunu göz önünde bulundurursak Angelo neden bu yapıyı Simon'a önerdi? Ve ayrıca bu olanlara inanmak için neden videolara ihtiyaç duydun ki? Sen bu varlık tarafından kaçırıldın ve inanmak için bu videolara mı ihtiyacın vardı? Aslında izlediğimiz bütün videolardaki Angelo'nun aslında var olmadığını göz önünde bulundurursak bütün bu videolar daha da anlamlı hale geliyor. Bu zamana kadar gerçek Angelo'yu sadece Simon'ın masaüstü arka planında gördük. XX Angelo XX322. Ama diğer videolarda XX Angelo XX233 ve XX Angelo 233 gibi isimler gördük. Neden hepsi farklı? Ben size nedenini söyleyeyim. Çünkü Simon arkadaşı Angelo'yu hiçbir zaman kurtaramadı ve bu yüzden eski dünyasını yeniden indirip onu kurtarmaya çalıştı. Ama Angelo hiçbir zaman geri dönmedi ve bu alternatif Herobrine hep bir sır olarak kaldı.